Oo. <laughs> Ses perform. Abi silah atar mısın? Bir anda gelen silah.
Silah mı?
He.
Al canım. İyi günde sen, kötü günde ben.
Bak şu oka bakar mısın? Mükemmel bir şey. Attım oku. Aldın abi onu. Ah be.
40 vurdum. Ah be.
Spike C'de düştü.
Kurabiliyoruz mu buraya?
Hadi.
Kuramıyormuşuz.
Çık vur Sky, çık vur Sky. Oğlum.
Çık buradan. Kuruyorum. Sky koru beni. Helal lan sana. Valla helal olsun lan.
Helal be sana, helal be sana. Sky yeni gelin galiba. Yeni gelin sen.
<laughs> Pam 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 pam. Abi adama neden kilitlendin?
<laughs> Değil mi? Böyle mal gibi yürüyor.
Oo, tam gövdemden yedim. Sky. Sky. Eyvallah bebeğim. Nerede o? Geçti ya. Abi sen öldün mü?
Ben geberdim ya.
Ah, tam geldik la yardım. O şu oka bakar mısın? Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Dedem ya.
Bak tam şuradan. Tık.
Bunlar Elazığ pususu kurmuş buraya. Boo.
<laughs> Girdi girdi. Allah'ım. Allah'ım beni koru.
Sky bir X bas be.
Oy! Körken aldım adamı da olmadı. Love love.
Sen ölmedin mi?
<laughs> Ben ölmedim.
<laughs>
Şimdi ulti geldi. Bu ultiyle 2 kill. Bu neyce konuşuyor la?
Bilim burada yabancı yok kardeşim. Alan oğlum biz West'e mi girdik?
Ne oldu?
Rapçi Franco.
Hadi be, biz farklı şeyde mi girmişiz? Antalya'ya mı gitmişim?
Ne bileyim ya.
Ay, Antalya'ya gitmişim. Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
Bana bak bana.
Abi neredesin? <laughs> Abi baykuş olmuşsun abi. Tamam abi arka sende, ben sana çok güven.
Aha öldüm.
Hoppala ulti geldi.
Spike C'de düştü.
Oğlum ölmeyin lan. Ah! Skylove yapma be. Abi yersin sen onları ya.
Ben mi demişim onu?
Brim brim brim. Brim please. Please weapon man. Brim. Bro what the fuck? Tamam ben yakın vs atacağım ya. Hadi Jet.
Bir düşman kaldı.
Lan sonunda
<laughs> Abi dur.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Kur kur kur.
Spike'ı yerleştir.
Kurun. <laughs>
Spike'ı yerleştir. <laughs> Ay balta güzelmiş.
Helal la Jet. Abi bunu bedavaya aldım biliyor musun?
Nasıl lan?
YouTube'da çekiliş vardı. 100.000 kişi falan katıldı. Bana çıktı garip.
Nasıl ya?
Baya bu şey ya, YouTube'da Valorant Türkiye diye bir tane kanal var biliyordur.
Hı.
Onlar işte bir yıl önce falan çekiliş yaptı. Kaçtı ya? 2000 VP mi ne? Ben de iki tane savaş şey aldım.
Bayağı.
Savaş bileti aldım. Nice.
Yok edildi. Bir düşman kaldı.
Oh my god.
Herkes öldü ya. Ben sayda gelen herkes öldü ya.
My team yeah. <laughs>
Nerede bunlar ya? Hı.
Abi show bekliyoruz. Bir one tap. <laughs>
Burada biri var mı?
Var abi.
<laughs> Şurası.
Orada biri var.
Sol tarafı göremiyorum. Düştüm.
İçeride saklanıyor abi, dikkat. Oo. Oo.
<laughs> Jet ne yapıyorsun oğlum?
Al vandal vereyim.
Biri bunu alabilir mi?
O ne abi?
Teşekkürler.
Neredesin? <laughs> Neredesin? Ha, tamam. 360 attım iki kere. <laughs> Oha. Oha. Sky çok manyak oynuyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Lan nasıl? Kapıyı ne açtın ya? 60 FPS oyun taşıyorum.
Taraf değiştir.
Abi sen sabitliyor musun?
<laughs> FPS mi? FPS mi? FPS diyorum lan. Ping diyorum ben ya. 60.
Ha.
Benim FPS'im çok yüksek oğlum. Söylemeyeyim, üzülürsün.
<laughs> Şey diyor değil mi? Ya 1000 FPS alıyorum ya. Neden bu kadar az?
<laughs> Hayır, ben senin FPS'ini gördüm, tamam mı?
Ya yapma be.
Kayıt FPS'ini. Vallahi içim acıdı. <laughs> Harbiden yemin ederim keşke zengin olsam da sana bilgisayar alsam.
<laughs> Anlos gibi video çekiyor değil mi? Evet bugün takipçimize bilgisayarı...
<laughs>
Tamam kardeşim ver o bilgisayarı. Video bitti. <laughs> Allah'ım. Ya arkadan gelmiş adama bak. Bro, why?
Bro.
<laughs> My team, we are best.
Bro, ırkın erizini bro.
<laughs> Irkın arasını bro. Bro, ırkın arasını. <laughs> Yok abi bu takımdan hiçbir şey olmaz.
Bizden hiçbir şey olmaz.
Şerif oynayayım ya. İlk defa Şerif oynayacağım. Deagle diyesim geliyor şu silah.
Gel sana şerif vereyim. Gel.
Abi çok kötü oynuyorum ama boşa git. Neredesin? <laughs> Allah abi takas. Oo. Harbi çok iyi bu silah. Cowboy. Bak Y'ye basınca ses çıkıyor. Hoppala.
Dın dın dın.
Giriyorlar. Aa ey ey. Bro.
Spike yerleştirildi.
Ananı satayım geliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ah! Pusuyormuş.
Heaven, heaven, heaven bro. Heaven, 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 heaven,
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet.
heaven, heaven bro.
<laughs> Toksik oyuncular olur ya böyle.
O değil de benim nasıl adamların üzerine gittiğimi.
<laughs> Öyle abi sen adam götünü sıkarak oynamıyorsa hiçbir şey bilmiyorum bak.
<laughs>
<laughs> Dişlerini sıkıyor böyle kilitlenmiş. <laughs> Yeter.
Al al onu al.
Abi Marshall'la oynuyorsun. Sıkıntı çıkmasın sonra.
Olsun ya. Ben adamın çükünü keserim ben.
<laughs> Abi burayı geçirmiyoruz.
<laughs> Önce çükünü keserim, onu yaparım, bunu yaparım.
<laughs> Tepeden ayrılan iki okçu.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Ah be Jet. Oh! Altıma sıçtım.
Ah be.
Kaçtı, kaçtı. Sağ köşede bir tane adam var abi. Helal.
Lan oğlum nasıl ya?
Ah be.
Kaç...
Hey Brim, don't pick bro. Tranquila. Hii, ananı satayım, öldüm. Öldüm ya.
Jet orada.
Bıçaklayacak ya köpek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan!
Bir düşman
Hadi.
Adam silahtan göremedim.
kaldı.
Silahın ucundan göremedim.
Oh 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 shit, what the fuck? Shit, what the fuck are you doing man? Are you serious man? Really man, really? Fuck. İçimi döktüm ya.
Nasıl bir dökmek oğlum?
<laughs> Adam şu an var ya pişman oldu.
Nasıl bir
Hayattan soğumadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Babası gibi sövdüm adama. <laughs> Bıçak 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 bıçak. İşte bu. <laughs> Abi bu kadar rahat bıçak atan birini görmedim.
<clears throat> Adam şimdi low olduğunu bilmiyor.
<laughs>
Tamam mı? Elinde şey de var. Operatör de var.
He.
Yani ya zaten bıçağı aldığın gibi boss gibi koşuyorsun onu.
Yazık. <laughs>
Bıçaklama çok kolay yani.
Adam beni biliyormuş ki. Ah.
Duydum onu ben. Elinde short.
Üçünde bıçak. <laughs> Abartıyorum işte.
Kaldıracak vakit yok.
Rakip öldürüldü.
O. <laughs>
Ha git lan.
Ah be.
Oğlum bakıyorum adam çıkmıyor çıkmıyor. Adamlar çıkmıyor etrafa.
Saldıranlar kazandı.
<laughs>
Garip. Neyse.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı, bay bay.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız.